Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Lucky Patcher'dan nasıl rootsuz hile yapılır onu göstereceğim. İlk önce bir oyun indiriyorsunuz, tamam mı? Lucky Patcher'ın e, linkini aşağıdaki e, açıklamada vereceğim. Oyunu indirdikten sonra ilk önce Lucky Patcher'a hemen ben bir oyun indiriyorum. Trafik, mesela Traffic Rider indirelim. İyi, devam ediyor mu? Güzel. Şuraya dursa şurada. Şimdi ilk önce indirelim arkadaşlar. Hemen iniyor zaten. Bu arada ben tableti formatladım çünkü ben YouTube'a bayağı çok video attığım için ee, şey oldu. Tabletin gigabyte'ı bayağı azaldı. Ben de o yüzden şimdilik tabletim iki gigabyte falan harcadı diye düşünüyorum. Hemen indirelim. Lucky Patcher'dan nasıl hile yapacağınızı şey yapacağım. Lucky Patcher şöyle bir şey. Oyuna girdiğinizde sınırsız para vermiyor size. İşte şimdi göstereceğim biraz sonra. Yüklen. Yüklendi mi? İnşallah yüklenmiştir ki yüklendi. Şimdi arkadaşlar e, hemen e, Lucky Patcher'ımıza giriyoruz. Linkini açıklamada vereceğim. Virüs falan kapmaz. Yani ben de şu an kapmadı. Şimdi arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Yama menüsüne basıyorsunuz. Burada düzenlenmiş A P K dosyası oluştura basıyorsunuz. Burada uygulama içi ve L V L emülasyon destekli A P K'ya basıyorsunuz. Buradan sadece şu ikisi göstereyim. Şu ve şu ikisi olacak. Yeniden oluştur diyorsunuz. Arkadaşlar e, bu biraz zaman olacak. Videoyu durdurup hemen gel. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir beş, on, hadi bilemedi üç dakika beklemeden sonra böyle bir sayfa gelecek. Şimdi arkadaşlar buradan en az iki, en az iki tanesi başarılı olması lazım. Hemen buradan dosyaya git diyorsunuz. Kaldır ve yükle diyorsunuz. Evet, evet diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Kaldırdı.
Bir de arkadaşlar bu bazı uygulamalarda olmuyor herhalde. Yani yani olmuyor herhalde bazı uygulamalarda ama bu oyunda kesin olacak. Olacak. Yüklenecek hemen. Evet arkadaşlar, yüklendi, hemen oyunumuza geçelim. Başlat diyoruz. Yüklenecek. Arkadaşlar bu şey, bir de Game Garden'a bazı şeyler olmuyorsa Game Garden'ı hatta bırakın, bu uygulamayı indirin. Lucky Patcher. Şimdi arkadaşlar buradan mağazaya gireceksiniz. Bakın burada sıfır nokta yirmi üç, sıfır nokta otuz sekiz. Aslında burada gerçek paranın yazması lazım. Biz mesela bir milyon bunu alacağız. Üstüne basıyoruz. Satın almaları şu anki ayarlarıyla otomatik ayarla diyoruz. Tik yapıyoruz. Evet diyoruz. Ve aldı. İşte bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. İyi, se- iyi seyirler.